Evet dostlar, yine deneyeceğiz. Görmüş olduğunuz diski. Biraz daha yakından bakalım. Silisyum karbür disk.
Dünkü akimiz şu an bu 400 kumda ama gördüğünüz gibi 400 kumda bile ne var? Parlaklık var. Bunu yine diskimize vuracağız. 400 kumdan ne hale geliyor? Nispeten birçok çiziyi aldık. Çizikleri azalttık. Her açıdan çekelim şöyle. Birazdan karşılaştırma yapacağız. Kıyaslama. 400 kumdan diskimize vuracağız. Bütün açıları alıyorum ki emin olalım. Kıyaslama yapabilelim. Evet. Diskimize vurduk. Deminki 400 kumdu. Şu an yaklaşık 1200 kum oldu. Parlaklığı görüyorsunuz. Şu haliyle diskimizin iş yaptığını görüyoruz. Akik üzerinde, yani 7 sertlikte gayet güzel sonuç veriyor. İşte acaba ne kadar dayanıklı olur diskimiz? Bu tek bir diskin yaptığı. Aynı diskten düşünün. Hani bu yaklaşık 1200 kum. Aynı diskten 100 kumdan başladığımızı düşünün. İşte yukarı doğru 100, 240, 400, 800, 1200, 2000 kum gibi bir seçeneğimiz olsa nasıl olur acaba diye düşünüyoruz. Ama parlatıyor arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Dayanıklılık nasıl olacak? Ne kadar taş yapacak diskler? Hani 50 taş yaptığımızda ne durumda olacak? Mesela 100 taş yaptığımızda ne durumda olacak? Bunu bilmiyoruz. İlk defa kullandığımız bir disk. Yani bu disk yeterli olursa inanın ülkemizde taş sektörü için bulunmaz bir nimet olacak. Hani bu alanda diskler genelde ithal ediliyor. İthal edilmesine gerek kalmayacak. Ve ülkemiz içerisinde çözüm bulunmuş olacak. Denemelere devam edeceğiz. Yine taşımızın başka bir açıdan görünümü. Yaklaşık 1200 kum. Diskimizin marifeti arkadaşlar.
Buna bir de polisaj yapıldığını düşünün. Beni izlemeye devam edin.